Tekno Analiz kanalına hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Bu videomuz Metin iki tasarım P S D'lerinde son part onuncu partı çekiyorum. Bir gün içinde çektim hepsini zaten. Hızlı bir şekilde göstereyim. Bu şekilde bir logo mevcut. Bu şekilde Facebook kapak fotoğrafı. Bu şekilde oyuncularınıza yüz hep kazanma şansı diye bir fırsat postu. Bu şekilde kapak, yine aynı kapak. Bu sıradan bir resim, buna istediğiniz şekilde uygulayabilirsiniz. Bu şekilde şöyle göstereyim bunu da. Buralara yazılar yazabilirsiniz, logolar ekleyebilirsiniz. Böyle bir Facebook kapak fotoğrafı, şuraya tam logonuzu sığdırabilirsiniz. Serveriniz kayıtları ve paçları aktiftir diye. Bakım modu. Tekrardan Facebook kapak fotoğrafı. Aynı şekilde tekrardan bir kapak fotoğrafı daha. Sonuncu partta arkadaşlar. Link videonun açıklama kısmında. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.